Herkese merhabalar. Bu eğitim serimde sizlere ürün çekim çadırını tanıtmaya çalışacağım. Fotoğrafçılıkta ürün çekim çadırı aklınıza gelebilecek her türlü ürünü tanıtmak ve satmak için yapılan çekimlerde kullanılan bir diğer ekipmanlardan bir tanesi. Bu çadırların mantığı yine daha önceki eğitimde anlattığım softbox'lara çok benzer. Beyaz bez gibi bir kumaştan yapılan bir kutuya ürününüzü koyarsınız, ışıklarınızı ayarlarsınız ve ürününüzün fotoğrafınızı çekersiniz. Bu beyaz <laughs> kumaş kutusu diyelim, ürününüze vuran ışığı yumuşatarak çok daha güzel görseller elde etmenizi sağlar. Genelde en yaygın kullanılan, şu anda görselde görüyor olduğunuz beyaz bez gibi bir kumaştan yapılan, kurması taşıması çok kolay ve uygun fiyatlı olan çekim çadırlarıdır. Bu çadırda ışığı harici yerleştirerek ürün çekimimizi yaparız. Bir diğer çekim çadırı görselde gördüğünüz ve çok daha profesyonel olan, dışı siyah, içi beyaz ve dahil ışıkları olan çekim çadırıdır. Profesyonel ürün çekim çadırıyla çok daha uygun olan ürün çekim çadırları arasında ne fark var diye sorabilirsiniz haklı olarak. Neye göre tercih yapacağız? Bunu şöyle açıklayabilirim. Birincisi, ne kadar büyük ebatta ürün çekim çadırı seçerseniz o kadar ücret maalesef artacaktır. İkincisi, bu çadırın malzemesi. Ürün çekim çadırı ne kadar pahalılaşırsa kullanılan malzeme o kadar kaliteli oluyor. Üçüncüsü, led ışıkların şiddeti ve ayarlanabiliyor olması tüm çadırların fiyatını arttıran diğer bir etkendir. Renk sıcaklığı aralığı, güç giriş, volt değerleri, bakım kolaylığı gibi faktörler de ürün çekim çadırının fiyat performans değerini etkileyen diğer etkenlerden. Bu ürün çekim çadırları biraz önce anlattığım gibi ışıklı, ışıksız, bez, mika, akrilik tarzı portatif çadırlar olmak üzere boy boy çok fazla çeşide sahip. Siz kendi ihtiyacınızı belirledikten sonra hangi ürün çekim çadırını alacağınıza zaten karar veriyorsunuz. Şimdi burada portatif bir ürün çekim çadırım var. Kendinden ışıklı mika akrilik tarzı dediğim, birazdan kurulumunu yapacağım. Bu ürünün taşıması ve kurması çok kolay. Ben bu çekim çadırını müşterilerin kendi yerlerinde çekimlerini yapmak gerektiğinde kullanıyorum. Mesela kuyum gibi değerli ürün çekimlerinde ürünleri kendi stüdyoma getirmek yerine kendi <laughs> stüdyomu onların dükkanına götürüp portatif ürün çekim çadırını kurup çekimleri tamamlıyorum. Bu yüzden bunlar çok pratik, kullanışlı. Bu benim elimde gördüğünüz 40'a 40 bir çekim çadırı. Şimdi ben bunun size nasıl kurulduğunu göstereceğim. Hemen kurulumuna geçelim. Çok kolay, basit bir kurulumu var bunun. Bunun zaten bu taşıma çantası, bunun ebatı bu kadar. Hani çok pratik. Kenarında böyle fermuarları var. Bunu önce açıyoruz.
İçinden bir tane kablosu çıkıyor. Ben USB olduğu için bir tane uç aldım fiş bunun için. Şöyle bırakayım. Bunlar sonsuz perde, sonsuz fon dedikleri. Bu ürünle beraber geliyorlar. Bir tane beyaz, en çok kullanılan, tercih edilen bir tane de siyah sonsuz fonumuz var. Bunları da şöyle kenara koyuyorum. Ürünümüz bu. Şu şekilde. Hemen kurulumunu da yapalım. Çantasını da hemen şöyle bırakıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu ürün şu şekilde açılıyor. Böyle de açılıyor. Şu gördüğünüz taraf zaten üste geliyor. Şimdi bunu bu şekilde açıyoruz. Kenarda zaten bunun çıt çıtları var. Bazı daha profesyonel ürünlerde bu çıt çıtlar yerine mıknatıslar var. Çok daha pratik oluyor onlar. Hemen şu şekilde. Birinci bölümü bitti. Hemen çıt çıtını taktığımız anda şu şekilde oluşuyor. Şimdi diğer tarafını takalım. Ve çekim çadırımız hazır. Gördüğünüz gibi şu kenarlarından hafif şöyle gerdirdiğiniz zaman gerekli ebata ulaşıyor. Dediğim gibi 40'a 40 bir ürün çekim çadırı. Gayet büyük, konforlu ve yeterli. Bunun arkasına bu beyaz sonsuz fonumuzu da koyduğumuz zaman açıyorum şöyle. Işıklarını da açacağım birazdan. Bu şu anda kullanıma hazır. Çok pratik bu çekim çadırları. Hemen şuradan kablosunu da çıkarıyorum. Şurada yukarıda hemen led ışıkta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada bir USB girişi var. Bunu hemen ona geçiriyorum. Bunu da hemen buraya takacağım. Evet. Hemen şunu da fişe takayım. Gördüğünüz gibi ürün çekim çadırımız şu anda hazır. Mesela içine ne koyabiliriz? Hemen şurada bir yine flash. <laughs> Flaşımızı şöyle bıraktığımız zaman içine, oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Bu çekim çadırımız kullanıma hazır hale geliyor. Bir de burada kendi yaptığım ve aktif şekilde kullanıyor olduğum bir çekim çadırı var. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Bu da portatif ürün çekim çadırıyla aynı mantıkta çalışıyor. Sadece içinde ışıkları yok. Harici kendim yerleştiriyorum. Onları da şöyle göstereyim. Bu ışıklar benim için çok avantajlı oldu. Bir kere klipsli olması her yere ışıkları yerleştirmeme olanak tanıyor. İşte kıvrılıyor olması açılarını çok daha iyi ayarlamamı sağlıyor. Bir diğeri ise ışık şiddeti. Şiddetini ayarlıyor olabilmek çok daha kolay ve 3 farklı ışık kaynağı alabiliyorum bundan. Bu birinci ışık kaynağım. Nasıl size tam şöyle daha iyi sanki. Bu daha soğuk, bu daha sıcak. 3 farklıya ayarlayabildiğim gibi bir de bunların şiddetini ayarlayabiliyorum. İyice düşürebiliyorum, kapatıyorum, yükseltebiliyorum. Bunu zaten göstermiştim şurada. Şu beyaz ışık genelde. Şu kenarından verdiğim anda o diğer derslerde anlattığım softbox'taki ışık yumuşatmayla hemen hemen aynı etkiyi yaratıyor. Bunun bir tanesini buraya, bir tanesini diğer tarafına, bir tanesini de yukarıdan veriyorum bazen ihtiyaç olduğu zaman. Üçü gayet yeterli ve kullanışlı bir ışık kaynağı sağlıyor. Ya da bazen ön eğer yetersizse ön taraftan ya da ön taraftan sabit bir ışık kaynağı koyup oradan çekimlerimi tamamlıyorum. Çok daha kolay oluyor. Eğer şunu da söylemek istiyorum. Hani illa bunu alın diye söylemiyorum. Almak zorunda da değilsiniz. Yani ışık dediğim şey, yani bir çalışma masanızdaki lamba bile yeterli. Hemen onu da benim mesela ilk ışığım buydu. Çalışma masasındaki lamba gayet yeterli bir ışık kaynağı. Hemen şunu da şöyle, yani fevkalade ışık kaynağı gördüğünüz gibi yeterli. Eğilip kalkması açısından çok güzel ayarlıyor.
Yani çalışma masanızdaki ışık bile ürün çekimini aydınlatmanız için gayet kafi ve yeterli. Çok öyle paralar, <laughs> evet yani iyi işler çıkarmak için evet ciddi paralar harcanacak ama en başındaki yine diyorum mantığımız hani ev ortamında kendi ürünlerimizi çekmekse bunlar gayet yeterli. Çok büyük paralar harcamak zorunda değiliz. <laughs> Bu dersimizde ürün çekim çadırlarına giriş yaptık ve bu ekipmanları kısaca tanıdık. Bir sonraki ders kendi ürün çekim çadırımızı yapacağız. Ben bu derste ürün çekim çadırı yapmak için ihtiyaç olan malzemeleri buraya yazıyorum. Bir sonraki derse hazır ederseniz birlikte hem ürün çekim çadırımızı yapalım hem de bunun içinde ilk ürünümüzün fotoğrafını çekelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.